Arkadaşlar, Super Walk'ta Valentine etkinliğinin bugün son günü. Bu kazandığımız çikolataları harcamayı unutmayın. Benim de iki yüz altmış bir tane varmış. Hemen markete gelip beraber harcayalım. Şuradan sağ üstten event'e tıklıyorum marketteyken. Burada alabileceğim şeyler var. Benimkine baktığım zaman mesela bir tane ben şundan almak istiyorum. Title'ımı bir level arttıracak. Yani bundan birçok alayım, birkaç tane arttırsın diyemiyorsunuz. Bir tane alabiliyorsunuz. Tamam. Bunu aldık. Ee, başka ne alabiliriz? Geri kalanlarla da şu çekiliş biletlerini alalım diye düşünüyorum. Birkaç çekilişe katılırız. O da yine title görevini yapmamıza yardımcı oluyor. Ee, kaç tane alabiliyoruz? yedi tane alabiliyoruz. iki yüz on bir çikolatamız varmış. Bir tane kaldı, önemli değil. Şimdi gelin beraber e, kullanalım o title'ları, hem göstermiş olayım size. Sağ aşağıdan üç noktaya tıklıyorum. Title'a tıklıyorum. Ve e, şurada event'e tıkladığım zaman, pardon. E, şuradan önce çekilişlere bir katılalım. E, ş-, pardon, burada e, görüyoruz. Şuradan katılacağımız ekran şu ana sayfadaki şu Lucky, Lucky Raffle'a gelip buradan işte hangisine katılıyoruz? Bakın bir Valentine bileti diyor. Ben şuna katılmayı düşünüyorum. Ee, skin bu. Şuradan çekilişe katıl diyoruz. iki saat kalmış. Gerçi siz bu videoyu izlediğiniz zaman bu çekiliş bitmiş olur. Ee, tamam diyorum. Bir tane girdik gördüğünüz gibi. Tamam. Devam. Biletim olduğu sürece katılabiliyorum. Devam. Devam. Kaç tane almıştık? Devam. Devam. Şurada kaç tane katıldığımı görebiliyoruz. Biletim bitti, artık katılamazsın diyor. Tamam. Şimdi e, title'da bir de yani şu kuponlarda baktığınız zaman bakın e, itemlere düştü benim şeyim. Şu title'ım. Bunu kullan dediğim zaman hop gitti. Title'ımızı bir puan arttırdı o. Şuradan title'a gelelim. Şu. Gördüğünüz gibi burada gözüküyor. Ve şurada benim e, skorum kırk üçtü. Şu an kırk dört oldu. Bir puan arttırmış olduk. Ayrıca şuradaki e, az önce katıldığımız çekilişler vardı ya. O da buradaki katılım sayısını arttırıyor. Bu da elliye olunca, mesela elli olunca e, bir puan daha yine şeyimi arttıracak. Level ikiden üçe geçeceğim yani. Tamam, bu da böyleydi dostlar. Bu etkinliğin de sonuna geldik. Etkinlikler devam ediyor. Takip etmeyi unutmayın. Ben sizlerle paylaşıyorum zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.